Saat dokuzu beş geçe, atam Dolmabahçe'de, gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar, ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın bir gibi. Arkasında dağ dağ ordular geliyor. Her asker Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlar, bedel hükmediyorum. Ucusuz bucaksız gök, köklere al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Böyle büyük bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yürekte.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.
Kalbimdesin atam.
Unutmadık, unutmayacağız. Onu çok özlüyoruz. Atatürk çocuklarıyız. Atamızı çok seviyoruz.